Başkanımız Erkilet'in ufkunu açacak, vizyonunu açacak, Kocasinan'ın yıldızı yapacak. Buna da emin olun. Başkanımızla beraber inşallah Erkilet'in uçacağını ve Kayseri'nin, Kocasinan, Kayseri'nin yıldızı olacak. Kocasinan'ın yıldızı da Erkilet olacak.
Bütçesi yüz kırk trilyon olan bir belediyenin otuz trilyon lirası sırf Erkilet'e yatırımla geçmiş. Hakikaten bu inanılmaz bir rakam. Biz bundan sonra geldiğimizde de inşallah bundan çok daha fazlasını kat be kat Erkilet'e önem vererek parayı harcayacağız ve Erkilet'i şehrin göz bebeği yeri haline getireceğiz. Bu projelerin her birinin finansmanı düşünülmüş, yapılacağı yerleri belirlenmiş, ayağı yere basan ve uygulanabilir projeler. Birçoğu da, birçoğu da bizim bölgemizde, Erkilet'te olacak. Bundan yana da bu müjdeyi de şimdiden size vermek istiyorum. Şimdi öncelikle projeleri anlatırken imar vizyonumuzu da anlatmaya başlıyoruz. İmar vizyonunda da anlattığımızda hep örnek verdiğimiz yer yine Erkilet oluyor. Bundan sonra Erkilet'in alacağı şekil, görünüm şimdi şu ekranda gördüğünüz tarzda olacak. Yeşili bol, sosyal donatı alanları planlanmış, daha rahat ve konforlu yaşanabilecek mekanlar olacak. Düşük katlı planlanacak. Bundan sonraki yeni planlanacak yerler için söylüyorum. Ve tarzımız hep bu şekilde olacak. Biz bu bölgede o tarz bir yapılaşma yapacağız. Adını da Erkilet Bahçeşehir Projesi koyduk. Peki Erkilet'i bu şekilde değerlendirmenin yolu nereden geçiyor? Biliyorsunuz şehirden giriş çıkış yapılan yerdeki Yeşil Mahalle, Sancaktepe, Boztepe koridorunun içinden geçiyoruz. Mithatpaşa koridorunun içinden geçiyoruz. Eğer biz bu bölgede iyi bir kentsel dönüşüm yapamazsak, bura bizim vitrinimiz, bu vitrine iyi konutlar koyamazsak Erkilet'i istediğimiz gibi değerlendiremeyiz. Onun için öncelikle bu kentsel dönüşüm projelerinden başlamak istiyoruz. Kentsel dönüşüm projelerimiz bizim süratle hayata geçireceğimiz ama iyi planlayarak adım adım yapacağımız işler.